Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Buster ve baba otobüs parkta bir gün geçiriyorlar. Aa, dikkat et baba. Birlikte biraz futbol oynayacaklar. Başlama zamanı. Buster pas veriyor ve... Aa, görünüşe göre baba yakalayamıyor. Ama Buster ona nasıl yapıldığını gösteriyor. Penaltı atma zamanı. Buster vuruyor ve gol atıyor. Oh hayır! Baba otobüs iyi misin? Evet, o iyi. Şimdi kaleye geçme sırası Buster'da. Baba kararlı görünüyor. Ups! Hay aksi, top havaya uçtu. Aa, bakın bunlar eş ve anne itfaiye kamyonu. Buster onları oyuna katılmaya davet ediyor. Harika fikir Buster. Otobüsler itfaiye araçlarına karşı. Hadi başlayalım. Buster topu alıyor. Eş topu kapıyor. Anne gol atmak için şut çekiyor ve kaçırıyor. Ups! Sanırım Buster'ın başka bir fikri var. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Eş ve Buster aynı takıma geçiyorlar. Artık çocuklar ebeveynlere karşı. Kim kazanacak? Eş başlıyor. Baba topu alıyor. Ama eş onu yakalıyor. Buster'a pas atıyor. Ve Buster gol atıyor. Hadi Buster. Ne harika bir ekip çalışması millet. Dışarıda geçen harika bir günün ardından baba Buster'ı eve götürürken ikisi de çok yorgun. Oh bakın, bu anne otobüs. Buster baba otobüse veda ediyor. Ama bekleyin, Buster baba otobüse futbol topunu veriyor. <laughs> Pratik yapması gerek.
İşte ben Süper Basta. Ben dünyadaki en cesur otobüs.
Ve hızlı Scott. Tarihin en hızlı yarış arabası.
Ve Profesör Kepçe, devasa beyniyle kazı yapan.
Oo. Aa, keşke uçabilseydim. Ama yükseklik konusunda pek iyi değilim.
Benimle gelin. Profesör Kepçe'nin sinsi bir planı var. Sıkı durun. Şimdiye kadarki en büyük icadım Kepçe'nin turbo uçurucusu.
Aa, Dikli.
Hayır, Profesör Kepçe.
Özür dilerim Profesör Kepçe. Aa, bu bir römork.
Bu asla uçamaz milyon, milyar, trilyon yıl geçse bile.
Bu sıradan bir römork değil. Bu bir büyük balonla güçlendirilmiş bulutlara uçurucu. <gasps>
<laughs> Bandit! Vay canına! Bu balonlar harika. Onları suyla doldurup su savaşı yapmalıyız.
Git şuradan Bandit. Uçmaya çalışıyoruz. Oo, bu çok yüksek. Ama ben süper pastayım. Süper pasta yükseklikten korkmaz.
Beni indirin. Yükseği sevmiyorum. Pasta yardım et.
Aşağı nasıl ineceğiz?
<laughs> Bunu düşünmemiştim.
<laughs> Bir şey bulacağız. Sakın aşağı bakma.
Aşağı bakma, aşağı bakma, aşağı bakma. Aşağı baktım.
Hesaplamalarıma göre şu anda uzaya doğru uçuyorlar.
Bunu başarabiliriz. İyi bir ekibiz.
Aha! Basta, yakala.
Aha. Bandit, balonları patlat.
Korkuyorum. Hareket edemiyorum.
Cesur olabilirsin Bandit. Yapabilirsin. Başarabiliriz.
Çekilin.
<laughs>
Geri çekilin, geri çekilin. Turbo uçucu iniş yapıyor.
Oh.
Wow, bu çok eğlenceliydi.
Korkularımızla yüzleştik. Muhteşemdi. Ve otobüsümüz artık uçabiliyor. Dünya çapındaki en hızlı otobüs ben olacağım.
<laughs>
Sıradaki durak Ay.
Hesaplamalarıma göre Basta, bu süper hızlı roket seni ışık hızında hızlandıracak. Birkaç ayarlama daha.
Ah, hadi Dikli başlayalım.
Yerine hazır.
Duvarı boyuyorum.
Affedersiniz Bay Rubble.
Hayır. Aa, olamaz, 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 olamaz.
Hapsoldum.
Panikleme Basta. Kapının kartının nerede olduğunu biliyorum. Yani sanırım.
Yardım edin, çıkarın beni.
Sorun yok arkadaşlar. Kartı buldum işte. Hayır, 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 hayır.
Olamaz, olamaz. Hayır, bu çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Hey, geri ver. Aa, bu bir felaket.
Panik yapma, panik yapma, panik yapma.
Çocuklar durun. Onu korkutuyorsunuz. Sakinleşmeniz gerekiyor. Sakince nefes alıp düşünelim. Eğer biz kuşa ulaşamıyorsak belki de kuşu buraya getirmeliyiz.
Cik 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 cik
cik cik cik cik.
Teşekkürler minik kuş dostum. Hoşça kal minik dostum.
Hey! Siz yaramazlar neyle oynuyorsunuz bakalım?
Bay Rubble, lütfen yavaş olun.
Hapsoldum. Hapsoldum. Çıkarın beni. Hemen, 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 hemen.
Hiç sorun yok Bay Rubble. Sizi çıkarabiliriz, merak etmeyin.
Sadece sakin olmanız gerekiyor.
Bakın bu Buster. En sevdiğimiz sarı otobüs. Ama bir dakika, her zamanki kadar parlak ve sarı görünmüyorsun. Aa Buster, bence yeniden boyanman gerekiyor. Biraz pis görünüyorsun. Harika fikir. Boya dükkanına gitmek işe yarar. Çok mutlu bir müşteriye benziyor. Buster yeniden sapsarıya boyanmak için sabırsızlanıyor. Yepyeni görünecek. Amanın, o da neydi? Bu seni korkuttu değil mi Buster? Olamaz. Buster boya tenekelerini karıştırdı. Fark ettiğini sanmıyorum. Doğru rengi seçecek mi? İşte Buster sarı renge boyanıyor. Olamaz. Bu sarı değil ki. Buster kırmızıya boyandı. Fark ettiğini sanmıyorum. Haline bir bak Buster. Kırmızı bir otobüs oldun. Hemen boya dükkanına geri dön. Olamaz. Bütün boyaları yere döktün. Şimdi hangi rengin hangisi olduğunu nereden bileceksin? Bir deneyelim. Olamaz. Bu olmadı. Buster artık mavi oldu. Jessie çok şaşırmışa benziyor. Evet, çünkü masmavi oldun Buster.
Belki bu sefer sarı çıkar. Bu da sarı değil. Buster artık yemyeşil. Bakın Tony'nin kafası ne kadar karıştı. Dördüncü de hallederiz. Gözlerini kapat ve sarı dile bastır. Olamaz. Jesse ve Scout Buster'ı tanımışa benzemiyor. Buster bu sefer de pembe oldu. Bir dakika Buster. Yanıtın bu olduğunu sanmam. <laughs> Buster gökkuşağı renklerine boyandı. Robbie'nin bunu onayladığını sanmam. Hangi renk tenekeyi seçmeli? Bunlardan biri sarı olmalı. İşte kader anı. İşte böyle. İşte tanıdığımız otobüs Buster. Yepyeni ve pasparlak bir sarıya boyandı. Ne kadar rengarenk bir maceraydı.
Buster için okula gitme zamanı. Beslenme çantasını unutmamalı. İşte izci. Geç kalmak istemiyorlar. Bu da kim? Bir itfaiye arabası. Buster el sallıyor. Okulda öğretmenin bir sürprizi var. Bu Ash. Okuldaki yeni çocuk. Onların sınıfına katılacak. Ash Buster'ın yanına gidiyor çünkü ona selam verdi. Yeni bir arkadaş edindiği için çok heyecanlı. Bugün çocuklar park etmeyi öğrenecekler. Öğretmen onlara nasıl düzgünce yapılacağını gösteriyor. Şimdi deneme sırası onlarda. İzci başardı. Buster da öyle. Oh! Ash yeni arkadaşının yanından hiç ayrılmıyor. Buster nereye giderse onu takip ediyor. Buster'ın park etmeye çalıştığını anlamıyor. Eyvah, sanırım Buster'ı biraz sinirlendirdi. Buster'ın alana ihtiyacı vardı ama Ash anlamadı. Buster ve İzci teneffüste oyun oynuyorlar. Zavallı Ash'in oynayacak arkadaşı yok. Ama Buster ve İzci'nin bir fikri var. Ash onlarla oynayabilir. Sonuçta arkadaşlar. Şimdi hepsi beraber oynuyor. Oo, iyi şuttu Ash. <laughs> Yeni arkadaşlar edinmek güzeldir.
Günaydın Buster. Oo, annenle birlikte ne kadar güzel fotoğraflarınız var baksana. Ona teşekkür etmek için bir hediye alsan ne güzel olur değil mi? Buster annesine bir hediye almak için hemen yola düştü. Vay canına, bu da ne? Kocaman bir oyuncak makinesi. Oyuncak ayı annen için mükemmel bir hediye olur. Sanırım Buster bir deneyecek ve kazanacak. Hadi Buster, yapabilirsin. Gayet kolay. Olamaz. Onu düşürdün Buster.
Çok yaklaştın. İşte oldu. Aferin sana Buster. Annen buna bayılacak. Merhaba küçük Robin. Robin annesine daha fazla hediye bulması için Buster'a yardıma geldi. Aa, galiba Robin bir şey gördü. O ne Robin? Oo, muhteşem güzellikte bir çiçek buketi. Harikasın Robin. Acaba Buster annesine başka ne hediyeler verebilir? Aa, bakın bir balon. Onu hemen yakala Buster. Aa, yeterince hızlı değilsin Buster. Balon kaçıyor. Hadi Robin. Balonları yakalamakta usta olduğunu biliyoruz. Ha, çok iyi. Ne güzel bir balon. Üzerinde gülen yüz var. Yardımların için teşekkürler. Hoşça kal Robin. Önüne bak Buster. Bu senin annen. Aa, Buster annesini gördüğü için çok mutlu. Hop. Annesi güzel hediyelere çok sevindi. Aa, Buster ne güzel bir gün geçirdi. Anneler gerçekten... Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger! <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar. Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor.
İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout. Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes. Bakın Buster ve Robin. Buster sakız çiğnemekten büyük keyif alıyor gibi görünüyor. O da ne? Şişenin içinde bir not var. Acaba ne yazıyor? Oo, bu bir hazine haritası. X işareti hazinenin yerini gösteriyor. Buster ve Robin gömülü hazineyi bulmaya gidiyorlar. Peki hangi yöne gitmeleri gerekiyor? Orada bir iskele var. Bakın. Issız bir adada şurada. Buldular. Uh-oh. Deniz köpek balıklarıyla dolu. Adaya geçmek için güvenli bir yol bulmalılar. Bakın bu vapur Katrina. Sahilde kuma saplanmış. Tekrar suya dönmesi için biraz ittirmek gerekebilir. İşte bu Buster. Çok iyi. Harika. Katrina tekrar suya dönüyor. Bu olamaz. Bir delik var. Biri o deliği onarmazsa Katrina batabilir. Galiba Buster'ın bir planı var. Acaba sakızla ne yapıyor? Oo! Sakızını deliği kapatmak için kullanıyor. Çok akıllıca Buster. Artık köpek balıkları onları yakalayamaz. Bir sonraki durak ıssız ada. Harika. Buster ıssız adaya vardı. Şimdi geriye hazineyi bulmak kaldı. Buralarda bir yerde olmalı. İşte X işaretini de buldu. Buster kazmaya başlıyor. Vay canına, bir hazine sandığı. Bakın, bir madeni para. Acaba Buster onu ne için kullanacak? Bakın, Digley var gücüyle Katrina'da oluşan deliği onarıyor. Oo! Buster madeni parayla Digley'e ödeme yapıyor. Katrina'nın onarılmasına yardım ediyor ve yeni arkadaşına böyle teşekkür ediyor. Çok eğlenceli bir macera.
Buster eşin doğum günü pikniği için çantasını hazırlıyor. Bir piknik battaniyesine, içecek bir şeye ihtiyacı olacak. Buster'ın başka neye ihtiyacı var? Ateşte kızartılacak marshmallow. Teşekkürler baba otobüs. Eşin hediyesini unutma.
Buster eşin doğum gününü kutlayacağı için çok heyecanlı. Sorun ne Buster? Biraz kötü görünüyor. Partiyi gerçekten kaçırmak istemiyor. Buster ve Dedi geldi. Birlikte parti oyunları oynama zamanı. Buster gerçekten iyi görünmüyor ama eğlenceyi de kaçırmak istemiyor. Saklambaç oynuyorlar. Ah hayır, Buster gerçekten kötü hissediyor. Belki ateşin yanında oturmak onu daha iyi hissettirir. Arkadaşları onun için endişeleniyor ve iyi olduğundan emin olmak istiyorlar. Belki biraz marshmallow ona iyi gelir. Kızarmış marshmallow bile yiyemiyor. Baba otobüs Buster'ı dinlenmesi için eve götürüyor. Ama eşin doğum günü hediyesini unutamaz. Bu ne? Bu bir boyama seti. Çok iyi düşündün Buster. Eşe bir fikir verdi. Haydut ve izciye bir fırça veriyor. Acaba ne çizecekler? Buster evde dinleniyor. O her zamanki mutlu hali yok. Daha iyi hissetmek için ilacını içmesi ve biraz uyuması gerekiyor. Aferin Buster. Ertesi gün Buster biraz daha iyi hissediyor ama eşin doğum gününü kaçırdığı için hala üzgün. Baba otobüs Buster'a sıcak çorba getirdi ve bu nedir? Arkadaşları onun için bir resim yaptı. Ve dışarıdalar. Yaşasın! Buster arkadaşlarını gördüğü için çok mutlu ve tablo onu çok daha iyi hissettirdi.